Bengi Türk Televizyonu efendim. altı Temmuz'da Şuşa'da önemli bir zirve gerçekleşti. Türk Devletleri Teşkilatı bünyesinde devlet başkanları bir araya geldi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de katılımı elbette çok uzun zamandır beklentimiz, beklentiler arasındaydı. Ve e, orada onu görmekten de aslında büyük memnuniyet duyduk. Şimdi gelinen aşama itibariyle özellikle siz de yirmi Temmuz tarihinde ellinci yıl dönümünü kutlayacağımız Mutlu Barış Harekatı'nın yıl dönümünde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde olacaksınız. E, elbette ziyaretinizin bir önemi de açıkçası İsrail'in özellikle adeta bir lojistik üs haline getirdiği Güney Kıbrıs'la beraber e, daha da artmış oldu. E, bu bağlamda orada vereceğiniz mesajlar neler olacak ve orada bir müjde görecek miyiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması için?
Değerli arkadaşlar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bizim nezdimizde zaten Türk devletlerinin tam üyesi konumundadır. Bu konuda başta Azerbaycan olmak üzere onların yaklaşımı da bizimle hemen hemen aynı konuma gelmiştir. Son Şuşa zirvesinde de malum Kuzey Kıbrıs orada bulundu. O zirveye katıldı. Bizim arkadaşlarımızdan da Cevdet Bey ve Hakan Bey, onlar da o zirvede bulundular. Şimdi bundan sonraki süreçte de bizler Kuzey Kıbrıs'ı burada tam üye noktasına nasıl taşırız? Bunun gayreti içerisindeyiz ve özellikle de Türk devletleri içerisinde hukukumuzun en ileri derecede olduğu Türk devletleriyle de bunu geliştiriyoruz ve mümkün olduğunca da şu anda Kuzey Kıbrıs Cumhurbaşkanı Ersin Bey'in o devletlerin başkanlarıyla olan münasebetlerini de geliştiriyoruz.
Çağla Erdoğan, T R T World. Efendim, bu yıl yetmiş beşincisi düzenlenecek olan NATO Liderler Zirvesi'nden Türkiye'nin beklentileri nelerdir? Öte yandan NATO'nun bir numarasında yakın zamanda bir değişiklik oldu. Eski Hollanda Başbakanı Mark, Mark Rutte'nin e, Ekim itibarıyla görevi devralması bekleniyor. E, Rutte yönetiminde NATO ile ilişkilerin geleceğini nasıl görüyorsunuz? Teşekkürler.
Evet, ben teşekkür ediyorum. Şu an itibariyle tabii biz az önce konuşmamda da ifade ettiğim gibi NATO'nun ilk beş ülkesinden bir tanesiyiz. Yani bunu mali destek noktasında söylüyorum. Ayrıca NATO'ya güç katma noktasında söylüyorum. Ve Türkiye'nin buradaki durumu bu noktada ilk beş ülke derken, yani bunu laf olsun diye söylemiyoruz. Bu artık NATO üyesi ülkelerin hepsinin bir yaklaşımıdır ve Türkiye'ye bakışı da hepsinin böyledir. Ve biz bundan sonra da NATO'daki bu konumumuzu aynen güçlendirerek devam ettiriyoruz. Devam ettireceğiz. Buradan beklentimiz nedir denilirse, Vilnius'ta neler görüştüysek, neler konuştuysak, tabii ki bundan sonraki süreçte de aynı durumları gerek Dışişleri Bakanım, gerek Milli Savunma Bakanım yaptıkları görüşmelerle de teyit ediyorlar. Tabii yeni Genel Sekreter olarak Rutte'nin oraya gelişinde Türkiye'nin tabii rolü üst düzeyde olmuştur. Şimdi Rutte ile de tabii Amerika'da ayrıca görüşmelerimiz olacak. Göreve başlamadan Türkiye'yi ziyaret edeceğini bana söylemişti. Biz de şimdi tekrar bu görüşmelerimizi yapmak suretiyle adımlarımızı nasıl Stoltenberg'le çok samimi bir havada süreci işlettiysek, inanıyorum ki Rutte ile de aynı şekilde yürüteceğiz.